Selamünaleyküm YouTube. Bugün abone sadakat testi videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ama ondan öncesinde bugün aynı zamanda sabah uyandığımdan beridir bir video daha çekiyorum. O da Mustili ile bir gün videosu. Vlog tarzında bir şey olacak. Fakat takvime baktığımda bugün ağam şahım çok böyle aman aman bir şey yok. Sadece akşamında sevgili ajans çalışanımız Cansu'nun doğum günü varmış. Ben hiç sevmem arkadaşlar öyle işte eğlence mekanlarına gitmeyi falan filan ama formalite icabı ayıp olmasın diye bir uğrayacağım yani. Onlar eğlenir, ben oturur izlerim falan filan. Bu arada arkadaşlar dün bizim eski ofisi paylaştığımız arkadaşımız Y D M Ajans'ın sahibi Vedat ve Bego'nun kınası vardı arkadaşlar. Oraya gittik. Sorduk ne yapıyoruz, ne diyoruz, bu işler nasıl oluyor falan filan. Ben bir kere geçmişte denedim ama benimkinde öyle bir şey olmamıştı. Kınaya damat arkadaşlarıyla beraber bir baskın tarzı bir şey düzenliyormuş. İşte biz de gittik böyle yedi sekiz arkadaş. Vedat aldı eline davulu, biz arkasında girdik içeri, baktık hani bir yandan da bakıyoruz ne yapacağız, ne edeceğiz. Yapacağımız bir şey yokmuş meğer, gidip iki alkışlayıp çıkıyormuşuz. Gittik alkışladık çıktık. Yarın da Vedat'ın düğünü var arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde Vedat'ın düğününden bir gün geçmiş olacak. Yani malum her pazar yayın konseptli videomuz yayınlanıyor. Perşembe günü de ekstra konseptli videomuz yayınlanıyor. Uzun lafın kısası bu video yayınlandığı zaman vah kardeşim vah, sabaha evli olarak uyanacaksın, geçmiş olsun kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ha ben seni yarın düğünde bir iğneyi batırıp bir uyarırım, bak emin misin, son karar mı falan gibisinden. Bu arada aklımızda ufak bir kışkırtma fikri düştü. Bu akşam sevgili Gözde, Gözde Kırtaş eski videolardan tanırsınız arkadaşlar. Gözde İstanbul'a geliyor. Şöyle bir düşünce var aklımda. Acaba biz düğüne gitsek, Gözde'yi Vedat'ın işte gizli aşkı, sevgilisiymiş gibi göstersek, tam da bunu takı esnasında kameralar çekerken herkes orada, anası babası herkes oradayken yapsak, Gözde gidip dese ki atıyorum telefona ben mesela mesaj atayım, beni Vedat diye kaysın, Y D M Vedat diye mesela. Gittik orada tam takı takılırken Gözde telefonu çıkardı. Dedi ki benimle aşk yaşa, flörtleş ama git bu kadınla evlen. Ne biçim adamsın sen diye bir ortalık karıştırsa, ki Gözde bu yapar. Bir denesek nasıl olur acaba? <laughs> Bence çok eğlenceli olabilir. Eğer ki böyle düzgün bir şey çıkartabilirsek bunu video olarak koyarız. Yok eğer böyle beklediğimiz gibi bir şey çıkmazsa da story olarak koyarız. Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar abone sadakat videosuna geçelim. Bu videoda bu konseptte ne yapacağız? Şöyle ki ben sizin yayınlarınıza gireceğim. Kendi orijinal hesabımla gireceğim. Ben olduğumu bilecek herkes. Girdiğim zaman öncesi bir soracağım. Şu anda YouTube'dasın, kayıttayız. Bu videoyu paylaşmama izin veriyor musun diye soracağım. İzin veren arkadaşlarla bu teste başlayacağız. Testimiz nasıl olacak? Tabii ki öncelikle e, abone olup olmadığını soracağım. Abone değilse iyi yayınlar deyip çıkacağım. Abone ise eğer aboneyim derse üç tane soru soracağım. İlerleyen videolarımızda bu soruları değiştireceğim tabii ki. Bugünkü sorularımız şunlar arkadaşlar. Abone olup olmadığını sorduk. Aboneyim dedi. Başlıyoruz. Öncelikle en son yayınlanan video neydi diyeceğim. Dün Korku Evi videosu yayınlandı arkadaşlar. altı tane yayıncı arkadaşımızla Korku Evi'ne gittik. Çok da eğlenceli güzel bir video çıktı. İzlemeyen varsa şuraya bir yerlere kart bırakıyorum arkadaşlar. Korku Evi videosunu mutlaka izleyin. Ondan sonracıma bunu izledim dediyse Mustili YouTube kanalının ilk konuğu kimdi diye soracağım. Üçüncü bir sorumuzda Mustili YouTube kanalına konuk olan üç kişiyi söyler misin diyeceğim. Basit üç tane soru. Kanalı takip eden insanların, hani ben çıktığı gün izliyorum, anında izliyorum, bildirim gelir gelmez izliyorum diyen arkadaşlara denk gelirsek bunlar kazanacaklar. Bakalım kimler ne kadar hakimmiş YouTube kanalımıza.
Arkadaşlar yine Mico'dan başlıyorum. Sonraki videolarda diğer platformlarda gezeceğim. Öncelik olarak aileme, biliyorsunuz ki Mico'da bir ailemiz var. Asil ailesi. Öncelik olarak ailemde şu anda yayında olan kimler var diye bakacağım. Şu anda saatimiz e, öğleden sonra dördü gösteriyor. dördü on geçiyor. Bakalım ailemizde yayında olan kim var? Şöyle baktığımda Seda, Arya, Rabia, Katya, Elektra ve yirmi bir yirmi bir var. Buradan Sümeyye ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Yakın zamanda malum biliyorsunuz Sümeyye bir yıla yakın bir süre ajansımızda birlikte çalıştık ettik. Fakat özel sebeplerden ötürü yakın bir zamanda Sümeyye ajansımızdan ayrılmak zorunda kaldı. Ona da burada herkesin göz önünde çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar verdiği emeklerden ötürü çok sağ ol Sümeyye'cim. Bakalım YouTube kanalıma ne kadar hakimsin. Şimdi yayına girdim arkadaşlar. Çok ses var, çok müzik var. Önce selam verip bir müziği kapattırayım.
Kapattım çiçeği.
Kapattı. Şimdi diyorum ki şu anda YouTube'dasın. Bu yayını kanalımda yayınlamama izin veriyor musun? Önce bir izin alalım. Çünkü sansür blur koymayacağız bu sefer.
Şu an YouTube'dasın. Bu yayını kanalımda yayınlamana izin veriyor musun? Tabii izin veriyorum çiçeğim. Niye izin vermeyeyim?
İzni aldık arkadaşlar. Sorularımıza geçebiliriz.
Korkuyorum şu an.
Her soru için beş saniye süren var diyeceğim. üç soruya da doğru bilirsen iki K hediye gönderiyorum.
Her soru için beş saniye süren var. üç soruyu doğru bilirsen iki kaydaya gönderiyorum. Tamam hadi sor bakalım.
Bir düşündü. Sor bakalım diyor. Öncelikle arkadaşlar onun abone olduğunu zaten bildiğim için ee, hiç abone misin diye bile sormayacağım. Kanalımda yayınlanan son video neydi diye olaya giriyorum.
Son yayınlanan video şey korku fil tüneli miydi?
Rapunzel kopya veriyor ya chatten. Korku evi yazıyor.
Korku evi. Korku evi.
Korku tüneli. Aynen Sümeyye'cim. Korku tüneline girdik bugün.
Yayıncılarda korku evi videosu.
Neyse bildi olarak kabul ediyorum. İkinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz bu arada Rapunzel chatten devam ediyor arkadaşlar.
En büyük takipçisiyim.
En büyük takipçisiyim diyor. Bir sonraki videoda eğer denk gelirsem Rapunzel'e de gidip test yapacağım. İkinci soruya geçiyorum.
Tamam, kopya yok.
Kanalıma konuk olan üç kişi sayar mısın? Yani Sümeyye için aslında kolay şeyler. Çünkü zaten hep yakınlarda olduğu için, bütün olaylara tanık olduğu için kolay. Şu anda yayında olduğu için onunla başlamış olduk.
Kanalıma konuk olan üç kişiyi sayar mısın? Şimdi <laughs> ben çoğunluğunu bildiğim için hani Çiko, Yarasa, e, bir de ayrıyetten Munşiroz, Ayşegül.
Tamam, bu da okey. Son soru diyorum arkadaşlar. Kanalıma konuk olan ilk kişi kimdi?
Son soru. Kanalıma ilk konuk olan kişi kimdi? <laughs> Onu bilmiyorum.
Hadi bakalım. Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmezsin?
Bilmiyorum onu.
Rapunzel diyor ki sıkı takipçiyim diyor. Çiko diyor. O da bilemedi. Chatten Merve Yarasa dedi. Merveciğim
He, ilk konuk olan mı?
helal olsun, helal olsun.
He, ben ilk abone olan anladım. Pardon.
Ya çevirme şimdi Sümeyye.
Ben ilk abone olanı nereden bileceğim diyorum.
Açık açık yazmışım bak chatte yazıyor.
Hayır, Yarasa tabii ki de.
İlk konuk olan kişi diye. Neyse sağlık olsun yani. Hani bu kadar yakınımdasın diye torpil geçeceğimi sanma. Çünkü herkesi gezeceğim.
Abone ol.
Başka sefere diyorum. Başka bir yayına geçiyorum arkadaşlar.
Neyse sağlık olsun, başka sefere.
Ama sana kalplerimi atabilirim.
Olsun. Ya ben onu konuk olarak anlamadım ondan dolayı. Canın sağ olsun.
Sümeyye'cim görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef Sümeyye üçte iki yaptı. Şöyle bakıyorum bakıyorum, benim tahminimce bizim Rüya yayında arkadaşlar. Rüyada ofis ortamında ajansımızda ilk çalışan arkadaşımız, ilk ofisi kurduğumuz zaman çok büyük emekli olarak, emekleri olan bir arkadaşımız. Bakalım Rüya ne yapıyor? Rüya şu an dışarıda arkadaşlar. Bir selam verip de mevzuya giriyoruz bakalım.
Teşekkür ediyorum bebeğim. Hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Önce bir soralım, önce bir izin alalım. Yayınlamamıza izin veriyor mu, vermiyor mu? Onu bir soralım bakalım.
Aşkım sen iste canımı vereyim ya. Ne izni? Neyden bahsediyorsun?
Vay senin canına kurban olurum. Başımla gözüm üstüne. üç soru soracağım. Üçünü de bilirsen iki K hediye.
Üç soru soracağım. Üçünü de bilirsen iki K hediye. Hadi bakalım <laughs> sor.
Çok güvenemedi kendine galiba. Ben bir sorayım bakalım. Kanalıma ilk konuk olan kişi kimdi diye giriyorum arkadaşlar.
Kanalıma ilk konuk olan kişi kimdi? Benim aklımda kim var biliyor musun? Söylüyorum bak. İlk aklımda benim olan kişi Çiko.
<laughs> Maalesef, maalesef. İlk soruda patladı. Tamam, Rüya'ya bir soru daha sormak istiyorum. Yanlış ama bir soru daha sormak istiyorum. Son video neydi?
Oldu o zaman. Görüşürüz. Ne yapalım bu hayatta?
Merve buraya da geldi. Merve nereden buldun burayı?
Yok aşkım. Vallahi bilmiyorum. Ben o sıra galaksiler sistemindeydim. Kur'an çarpsın. Ya bakma bak kaderim. Hadi bay bay.
Bence de bay bay Rüya. Bence de bay bay. Harbiden diyorum ya bak, bizim videolarımızı en yakınımızdakiler izlemiyor. Rüyacığım, abone sadakat testinde, sadakast nedir lan? <laughs> Abone sadakat testinde sınıfta kaldın. Seni öpüyorum. İyi yayınlar diliyorum. <laughs> Merve nereden buluyor burayı? Kız bildiğin yakalıyor ya. Arkadaşlar uzun süredir ailemizde olan Bensu var. Bensu'ya da bir uğrayalım bakalım Bensu izliyor mu? Bensu dik dur. Eğilme Bensu, dik dur. Selam canım, iyi yayınlar. Müziği kapatır mısın diye girdim. Yine çok yüksek seviyede e, müzik var. Telife takılacağız yoksa bu müziği koyarsak. Tabii önce Bensu'nun e, ekrana bakması lazım derken baktı.
Kapattım balım. Çiçeğim hoş geldin ya.
Teşekkür ederim kapattığın için.
Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. İyi, sen nasılsın? İyiyim sen. Şu an e, YouTube'da kayıtlı olduğunu söylüyorum. Önce izin istiyorum arkadaşlar. Hemen arkasından sorulara geçeceğim.
Abone sadakat testinde seni yayınlamamı ister misin? Nasıl yani? Abone sadakat ne ya? Onu anlamadım.
Biraz daha açıklayıcı yazıyorum. Kayıt alıyorum. YouTube'a koymama izin verir misin? Çok daha net bir şekilde soruyorum.
Kayıt oluyorum YouTube'a koymama izin verir misin? Ha, izin veririm tabii ki de. Neden izin vermiyorum?
Tamam, anlaştık şimdi. İzin verdi. O zaman sorularımıza geçelim.
Ayıp.
İlk sorumuz. Kanalıma konuk olan üç isim söyler misin? Bakalım kimleri sayacak?
Kanalıma konuk olan üç isim söyler misin? Gözde, Mustili, Berkay, Hayo,
<laughs> Mustili. Kanalda tabii ben nereye konuk oluyorum? Tamam, Berkay Hayo dedi. üç oldu. Tamam, yeter. İlk konuk olan kişi kimdi diyorum. Bakalım Bensu bilebilecek mi?
Yarasaydı.
Yarasaydı. Helal olsun. ikide iki yaptı. Son videoyu da bilirsen hemen evrensel geliyor. Üçüncü ve son sorumuz. Son yayınlanan video neydi? Bakalım. Bilirse iki K.
Son yayınlanan video Korku Evi videosuydu sanırım.
Bensu helal olsun. Sümeyye'yi de geçtin, Rüya'yı da geçtin. Helal olsun Bensu'cum. Sana hemen bir asil hediyesi atıyorum.
Deli.
Helal olsun. Vallahi.
Teşekkür ederim çiçeğim. Kesene bereket olsun. Geldim.
Evet arkadaşlar, bugünün ilk kazananı Bensu oldu.
Uğurlu geldim demek ki.
Vallahi tebrik ederim. Kalplerimin hepsini sana atıyorum Bensu'cum.
Görüşürüz çiçeğim, kendine iyi bak. Kalbine sağlık. Teşekkür ederim.
Helal. Hiç ummadığımız kişiler maalesef hakim olamıyorlar ama uzağımızda olan, sık görüşemediğimiz arkadaşlar helal olsun biliyorlar. Şimdi burada bakıyorum üç kişiyi gezdik. Arkadaşlar ailemizden şu anda yayında olanlardan üç kişi gezdik. Şimdi takip ettiğim kişilerden biraz gezelim. Bakalım şöyle kanala kesin hakimdir diyeceğimiz kim var? Burada Sema var arkadaşlar. <laughs> Sema'ya bir gidelim. Sema'ya e, gidelim. Aynen. Eza ile şu an P K yapıyorlar. Eza'nın yüzünü blurlayacağım arkadaşlar. Önce bir müziği kapattıralım. Eza ile P K'dılar malum.
Abla, de abla.
Müzik kapatır mısın?
Selam iyi yayınlar, müziği kapatır mısın?
Kapatayım.
Bir sessizlik oluştu. Önce bir yayınlamama izin verip vermediğini bir soralım. İzin alalım.
Şu anda YouTube kanalımda kayıttayız. Yanıma izin veriyor musun? <laughs> Veriyorum.
Tamam, izni aldık arkadaşlar.
Hadi bakalım.
üç soru soracağım. Üçünü de bilirsen iki K diyorum ve sorularımıza başlıyoruz.
Üç soru soracağım. Üçünü de bilirsen iki K. Sor bakalım. Hadi bakayım, hadi bakayım Yasin.
Kanalıma konuk olan üç kişi dedim ve sorulara başladık.
Tamam.
Kanalıma konuk olan üç kişi söyler misin? Ee, Yarasa, e, Furkan Yıldırım, Çiko.
iki, üç. Helal olsun.
Furkan'ı ben bilmiyordum bu arada.
Tamam. Son yayınlanan video neydi diyorum.
Son yayınlanan video neydi? Korku Evi.
Helal olsun. ikide iki.
Daha dün hatta, dün yayınlandı.
Dün yayınlandı. Helal olsun.
yirmi dört saat olmadı bile hatta diye düşünüyorum.
İlk konuk kimdi diyeyim bakalım. Aynı soruyu, üçüncü soruyu soruyoruz.
Konuk kimdi? Yarasa.
Helal, helal. Kazandı. Örnek alın, örnek, örnek.
Vallahi bildim.
Bitti mi bu?
<laughs> Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Mustili bana da soru sormak ister misin?
Ezacığım sana hiç soru sormak istemiyorum şu an.
Hadi bana üç tane soru sor.
Sadakatimizi kimse tartışmasın. <laughs>
İyi yayınlar, görüşmek üzere diyorum. Şaşırttın gibi de şaşırtmadın gibi de. Yani bilemiyorum. Şaşırsam mı şaşırmasam bilemiyorum ama helal olsun. Tekrar teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kesene bereket.
Bu nasıl YouTuber ya? Bu nasıl YouTuber ya? Karşı chat'i hiç tiye almadı bu. Bu nasıl YouTuber ya?
Hasan.
Ezay, sana buradan cevap vereceğim ama YouTube'dan cevap vermek istemiyorum. Ondan sonra diyorlar ki işte hakkımda arkamdan konuşmuş bilmem ne falan filan. Ezay'cığım yani seninle Miko'da karşılaşmamızın dışında bir selam sabahımız yok. Nasılsın, iyi misin diye bir gün sormuşluğun yok. Ee, en son attığın mesaj I B A N'ını atıp da bana on T L gönderir misin? Ben sana niye geleyim Ezay? Ben kaçıyorum, görüşürüz, hadi bay bay. Şimdi burada Betty var. Betty'ye giderdim ama Betty ses yayından. Betty'cim sen görüntülü yayıncısın. Sen niye sürekli ses yayındasın? Ses yayında aldıkların görüntülüye sayılmıyor. Sana zahmet, e, bana eziyet. Görüntülü yayınlara yüklenirsen sevinirim. Diğer arkadaşlar için de aynı şeyi söylüyorum. Şöyle bir iniyorum aşağı. Beco Beyler var. Beco Beylere bir gidelim değil mi? Selam kardeşim, iyi yayınlar, müziği kapatır mısın diye girdim.
Selam kardeşim, yanına müziği kapatır mısın?
Kapatıyor şu anda. Kapattı. Helal olsun.
Kapattım bir anda, fark ettim mi? Hoş geldin Mustili abi, gizliden de bir anda inmezsin gökten zebillah gibi indin ya.
Önce bir izin isteyelim. Hoş bulduk kardeşim.
Sıkıntı değil abi.
Beco'dan bir sivrilik bekliyorum.
Kanala abone olmayı unutma.
Geldi.
Olur abi, sıkıntı yok benim için.
Tamam.
Her zaman.
Ee, kanalda yayınlanan
Şey yaptık artık, böyle zillerini açtım direkt ilk yorumu bile ben atıyorum yani. Tık.
harbiden Beco ilk yorumu atanlardan bir tanesi oluyor.
Zınk.
Kanalda yayınlanan son video neydi diyeceğim ama bunu zaten dün attığı yorumdan da gördüm. Mutlaka görmüştür. Burada zaten kafadan kazandı. Gene de bir soralım formalite icabı.
Korku evi.
Korku evi. Adam net yapıştırıyor. Şlak.
Ondan önce Şükret Gemler.
Ondan öncesinde sayıyor bak.
Söyle mi?
Adamsın be Beco.
Soru sor.
Varsın. Konuk olan üç kişi istiyorum.
Konuk olan üç kişiyi sayar mısın? Ev Aşara, başka kim var ki? Bir de şey var işte, bizim Berkay var. Bir de diğerlerini tanımıyorum, başka platform.
Ha, başka platformda tamam. Chat'te bu arada Merve var. O da ajansımızın top biri arkadaşlar. Şöyle bir profilini tıklayayım. Merveciğim seni de tebrik ediyorum bu arada. Geçen ay Nisan ayında ajansımızın top biri oldu. Yine iki aydır üst üste. Sor gelsin diyor, tamam. İlk konuk olan kişi kimdi dediğim zaman patlayacak gibime geliyor.
Beni vuramazsın.
Bakalım.
Sor.
Vuramazsın dedi. İddialı konuştu. Hadi cevapla. Hadi la. Hadi. Var mısın yok musun?
İlk konuk aldığın kişi yarasaydı.
Helal olsun be. Varsın be Beco. Bonus soru ekleyeyim mi?
Bence ekle abi, bayağı taş taşlı bu ya.
Vallahi helal olsun.
Ama bilmem.
Şükret Game'de kazanan çift kimdi diyorum. Bunu cevaplasa da bilse de bilemese de atacağım o hediyeyi. Çünkü üç soruyu sorduk.
Ay ay.
Çok hakim olduğu için dördüncü soruyu yapıştırıyorum ve zor yapıştırıyorum. Şükret Game'in kazanan çiftini soruyorum.
Bonus soru. Şükret Game'in kazanan kimdi? Sence?
<laughs> Sence değil.
Kimdi?
Ben sana soruyorum oğlum.
Kimdi lan, dur unuttum adını. <laughs> Kim abi?
Şimdi isimleri bilmemesi normal.
Vallahi adını unuttum.
Çünkü çünkü Miko'da değiller arkadaşlar.
<laughs>
Ama Beco tüm videolarda gerçekten ilk yorum, ilk beğeniler, ilk beğeniyi yapan Miraç bu arada. Her hafta story'imde görebilirsiniz arkadaşlar. Adam ilk beğeniyi yapıyor, ekran kaydı alıyor, etiketliyor, paylaşıyor. Helal olsun. Miraç gibi şöyle on kişi olsa etrafımızda tamam. Sırtımız yere gelmez. Senin canın sağ olsun Beco. Yapıştır gelsin hediyeyi, yapıştır.
Senin canın sağ ol.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Hediyemiz de değişecek bu arada arkadaşlar. Önümüzdeki hafta. Hediye konusunda fikirleriniz varsa onları da iletebilirsiniz.
Teşekkürler Mustili abi. Kişisel hareket abi.
Rica ederim kardeşim.
Bu arada Mustili'nin kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumları bekliyoruz, hadi bay bay.
Kaçtım ben, görüşürüz diyorum.
Reklamını yaptık, sıkıntı yok abi. Devam kasa.
Aynen.
<laughs> Kaçtım.
Reklamımızı da yaptı sağ olsun.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz kardeşim.
Ay ay.
Takip ettiklerimden bir kişiye daha gideceğim. Ondan sonra rastgele popüler kısmından takip etmesem bile rastgele bir, bir iki arkadaşımıza uğrayacağım arkadaşlar. Burada Sıla var. O da ajansımızın sevgili ponçik yayıncılarından bir tanesi. Bakalım Sıla izin verecek mi? Sadakat testinden geçebilecek mi? Selam iyi yayınlar, müziği kapatabilir misin diye daldık yayına. Bakalım önce bir müziği kapatsın. Ne kadar ponçik.
Kapattım abim.
Kapattı, tamam. Bir hal hatır soralım buna ya. Sıla'ya da ara sıra uğrayın ya valla. Bak ne kadar sevimli, kendi haline bir arkadaşımız.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Ben deyim, teşekkür ederim. YouTube kanalımda kayıttayım, yayınlamama izin veriyor musun diye önce bir izin alalım arkadaşlar.
İzin veriyorum tabii ki abi. Neden olmasın?
Teşekkür ederim Sıla'cığım. Abone olup olmadığını sormuyorum çünkü Sıla'nın da abone olduğunu biliyorum. Bildirim düşüyor malum. Orada da yakaladım. üç soru soracağım. Üçünü de bilirsen iki K diye başlıyoruz.
Tamam abi.
Tamam dedi. Kanalımda yayınlanan son video neydi diye ilk soruyu yapıştırdım.
Benim şansım yok abi, ben bulamam ya, bilemem. <laughs>
Şansla alakası yok. İzleyip izlememenle alakası var. Soruyu sordum.
Abi şey vardı.
Son video.
E, korku evine mi gitmiştiniz yayıncılarla? O mu vardı?
Korku evi. birde bir. İkinci sorumuz geliyor. Kanalıma konuk olan üç kişi sayar mısın diyorum. Bence Sıla sayabilir. Deneyelim bakalım.
Onları bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bilirsin ya. Hiç mi videolarımı izlemedin ya? Bence az bir düşünse bilir.
Abi daha dün izledim ama yani bilmiyorum onları. Dün izledim videolarını.
Tanımıyor bence. Çünkü Sıla yeni bir yayıncımız. Gördüğünüz üzere şu anda elli yedi K'da.
Korku evini falan izlemiştim ben.
Ee, isimleri tanımadığını düşünüyorum. Biraz da yeni yayıncımız. Ben üçüncü soruyu da sorayım mı? Sorayım ya. İnisiyatif kullanıyorum bu sefer. Ama gerçi ilk konuğu da bilemez ki o zaman. Neyse şöyle yapalım ya. Ben gönlümden koptu. Sıla'cığım e, yeni yayıncılara destek her zaman oluyoruz. Olmaya çalışıyoruz. Ben sana e, gene de atayım. Diyorum ki e, sağlık olsun, ben yine de atacağım ama eski videolarda dikkatini çekebilir benden söylemesi diyorum. E, yeni yayıncımız olan Sıla'ya, çok da yeni değil aslında da e, destek olma anlamında iki K'mızı atalım sonra kaçalım.
Tamam abi, bugün <laughs> onları da izlerim. Sadece bir tanesini hatırlıyorum ama öyle de olmaz yani.
Tamam olsun, ben gene de atıyorum, kaçıyorum. Sıla'yı bir ara ziyaret edin arkadaşlar. Şöyle profiline bir tıklayayım. Bak ekran görüntüsü de aldı attığımız hediyeyi.
Teşekkür ederim abi.
I D'si de ekranda gözüküyor. Uğrayın bir selam verin. Çok temiz bir kardeşimiz.
<laughs> Munşiros var mıydı abi? Gitmediysen yanlış hatırlamıyorsam.
Şurası var mıydı? Bak bir tane bildi. Evet vardı. Tam gider ayak bir tane konuk aklına geldi. Rica ederim iyi yayınlar diyorum. Kaçıyorum Sıla'cığım, sana ödev, görev, eski videoları izle. Hatta böyle en baştan izle ki asıl tadı o zaman çıkıyor. Birçok kişi bilmez ama aslında bu bir dizi gibi, hikaye gibi.
Niksiz hoş geldin.
Baştan izleyin arkadaşlar böyle. Videolar kısmına girin, en eskiyi seçin, ilk gelenden başlayın yani. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Eva bugün Instagram'da sordu kaçta yayında olacaksın diye. Attığım story vardı çünkü bugün abone sadakat testi videosu çekeceğim diye. Ben dedim ki hani bir saat içinde falan muhtemelen girerim kayda diye. Eva yayın açmış. Eva'ya uğrayacağım, bu üç soruyu soracağım. Bilemezsen var ya Eva. Sen düşün yani. Hadi bakalım gidelim Eva'ya.
Bursa'nın kültürünü bilmiyorum. Bursa'nın insanlarını bilmiyorum.
Eva gene geçmiş hikayelerini anlatıyor işte. Şöyle oldu böyle oldu. Anlat anlat, seversin anlat. He. Şaka maka bir yana. Selam iyi yayınlar, YouTube'da kayıttasın. İzin verir misin yayınlamama diye yayına giriyorum.
Mustili hoş geldin.
Hoş buldum.
Selam, iyi yayınlar, YouTube'da kayıtlısın. İzin verir misin yayınlamama? Tabii ki de veririm. Ay dur, üstümü başımı düzelteyim.
Tabii ki de veririm dedi. İznimizi aldık. Üstünü başını düzeltiyor.
Heyecanlandım. <laughs> Gerçekten. Mustili Bey, normalde siz fake hesabınızla gezmiyor muydunuz?
Fake hesabımla geziyordum evet, ama bugün kendi hesabımla geziyorum. Şöyle yüz yetmiş level'lık seviye profilimle. Tamam dedi. Şimdi kanalımdaki son video neydi diye soracağım ama son videoda zaten Eva'nın kendisi oynuyor. Korku evinde kendisi de var. Ben gene de sorularımız sabit olduğu için bugün onunla başlıyorum. Bir de bir yapacak zaten. Ben direkt ikinci soruyu hazırlayayım.
Bizim videomuz. <laughs> Korku evi.
Bizim videomuz Korku Evi. Okey. Kanalıma abone, e, abone olan diyorum. Abone olan üç kişi demişim. Bu da benim mallığım arkadaşlar. Kanalıma abone olan değil. Düzeltiyorum hemen. Konuk olan diye değiştirdim soruyu arkadaşlar. Doğru soruyu soruyorum.
Ha, konuk olan.
Yazığım o da abone saymaya çalışıyor.
Yarasa, Çiko, Hayo.
Yarasa, Çiko, Hayo. Helal olsun. ikide iki.
Kanalıma ilk konuk olan kimdi?
İlk konuğu sordum.
Ben Yarasa diye, yani yayıncılardan mı? İlk, ilk yayıncı Yarasa'ydı.
Doğru. üçte üç helal olsun. Helal olsun. Görün görün.
<laughs> Hepsini ezbere biliyorum Mustili Bey, lütfen.
Helal olsun. Şuralara bir yerlere de şeye Eva'nın korku evindeki bir iki halini koyarız böyle.
Teşekkür ederim.
Çok eğlendik. Bence onlar da çok eğlendi. Eva'yı korku evinde tabuta kapattık arkadaşlar. Ara sıra bir gittim baktım hatta böyle yaşıyor mu yaşamıyor mu falan filan diye tıkladım böyle kapıya. Hatta o sırada bir halay çekesim geldi. Halay çektim falan. O da buralarda bir yere koyarız şimdi. beş K olsaymış iyiymiş diyor. Kusura bakma Eva'cığım. Yani herkese iki iki gittik yani.
Asla bir şeyi beğenmiyoruz.
Doyumsuz kadınlar, çok doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Diyorum ki rica ederim, ben teşekkür ederim kanalıma bu kadar hakim olduğun için.
<laughs> Oh be. Rica ederim. <chuckles> Sizi çok seviyoruz çünkü malum.
Biz de sizi çok seviyoruz Eva Hanımlar. İyi yayınlar, görüşürüz. Kaçıyoruz arkadaşlar.
Korkmuştum biliyor musun? Gerçekten bu kadar bilip de e, bilmediğim yerden çıkar bir şey olur ya da heyecanlanırım.
Korktun mu? Yok yok, gayet iyi biliyormuşsun ya.
Bir şey olur diye çok korkmuştum.
Çözmüşsün.
Rezillik çünkü. <chuckles> İyi yayınlar, görüşmek üzere.
Bilemeyenler utansın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün abone sadakat testi videomuzu çektik. Birkaç yayın gezdik. üç tane soru yazmıştım. Bu soruları sorduk. Gönül isterdi ki daha çok dağıtalım ama siz ne kadar hakimseniz ben de o kadar vermeye hazırım. Vermeye hazırım deyince çok olmadı ama neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki abone sadakat testi videosunda daha çok dağıtacağız. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.